Fotoğraflar bile beni heyecanlandırdı açıkçası.
Sosyal aktivitelere özellikle çok fazla önem veriyoruz. Çok çekingen olabiliyor bazı öğrenciler. Ben İngilizceyi bilmiyorum, ilk gittiğimde insanları nasıl anlayacağım diye bir telaşa girmelerine gerek yok.
Ben yurt dışında eğitim hakikaten hayat değiştiren bir program ve
Önemli olan öğrencilerin memnuniyet oranı.
de tabii ki Google Maps'ten böyle sokakları geziyorlar, doğru.
Gerçekten orada profesyonel bir ekip karşılıyor olacak.
Ama mühim olan o problemlerle karşılaşmaları değil, karşılaştıkları problemleri nasıl çözebildiklerini bilmeleri.
Diyeceğim. Bizim sunduğumuz konaklamalar aile yanı ve rezidans konaklamaları. Genellikle kısa dönem almalarını öneriyoruz öğrencilere. Geçici olarak bu konaklamaları almalarını öneriyoruz ki çünkü kendileri kendilerine daha uygun hem fiyat olarak hem de rahatlık açısından daha uygun olan konaklamaları kendileri bulabiliyorlar. Dediğim gibi bizim hem paylaşımlı hem tek kişilik odalarımız hem aile yanı hem de rezidans şeklinde aslında paylaşımlı öğrenci evi diyebiliriz bunlara.
Kesinlikle.
Bu tarz konaklamalarımız var. Şu anda Dublin'de bir tane daha yeni bir rezidansımız açıldı. O da çok güzel paylaşımlı odaları ve tek kişilik odaları var. Sadece şunu söyleyebilirim. Biz ilk etapta vizeler biraz sürdüğü için öğrencinin ne zaman vizeye gireceğini tam olarak bilmiyoruz. Ne kadar süreceğini artık tabii ki bir düzene girdi ama belli olmuyor. Alabilir vizeyi, almayabilir. Dolayısıyla biz ilk etapta rezervasyonları sadece paylaşımlı odalardan yapıyoruz. Ve paylaşımlı aile yanı konaklaması veriyoruz. Eğer öğrenci tek kişilik oda istiyorsa veya rezidans konaklaması istiyorsa vize onayıyla beraber bize uygunluk sorması gerekiyor. Onun dışında biz mutlaka eğer öğrenci bizden istediyse konaklamasını onu asla dışarıda bırakmıyoruz. Mutlaka bir konaklamaya yerleştiriyoruz, güvenli bir yere yerleştiriyoruz ve rahat edebileceği, biraz da onun isteklerine uygun olabilecek eğer elimizde varsa bu tarz konaklamaya da yerleştirebiliyoruz. Yani hem dediğim gibi aile yanı konaklamalar bu arada kahvaltı artı akşam yemeği dahil olan konaklamalar ama çoğunlukla öğrenciler açıkça, dürüstçe söylemek gerekirse rezidans konaklamalarında daha çok mutlu oluyorlar.
Öyle mi? Benim aile yanı konaklamasına gidip de İrlanda'da özellikle bazı aileler bence çok sıcakkanlılar. Mesela öğrenci Dublin'e gidiyor ve Belfast'ta öğrenciyle birlikte götüren aileler de var. Tabii ki hani mesela bir aileyle yaşamak Türk öğrenciler için biraz daha farklı oluyor tabii ki. Hani bütçe meselesi, yani rezidanslar hep bir tık daha maddi olarak pahalı olduğu için birçok öğrenci aile yanı konaklamayı da tercih ediyor. Tabii burada ELİ'nin kampanyalarını da takip etmek gerekiyor bence. Çünkü inanılmaz bomba gibi geldi aslında Limerick bize. Çünkü konaklamayı Ben hiç görmedim açıkçası. Şunu söylemem gerekiyor: Konaklama hem yurtta olacak hem de hediye olacak. Bence bulunmaz bir fırsat. Çünkü öğrencinin tarihlerini ona göre ayarlayabilmesi de çok mümkün. Hani, birçok öğrenci zaten Work and Study programını tercih ediyor. Dolayısıyla Work and Study programına gittiğinde zaten çalışıyor. Belki kendi arkadaşlarıyla, belki işine yakın, belki daha sonra, hani, değiştirebileceği bir opsiyon var. Ama aile yanı konaklamaları da birçok öğrenci tercih ettiğini görüyorum ve tercih ettiklerinde şunu da keşfediyoruz. İşte, mesela aileyle yakınlaşmış, ailesi, bir öğrencim vardı, hiç unutmuyorum. Ailesi kız, işte, pandemi döneminde Türkiye'ye dönmek zorunda kaldı maalesef. Ailesi 2 sene boyunca eşyalarını bozmamış ve onun odasını saklamış. Geri döndüğünde tekrar aynı aileyle devam etti. Hani, o kadar büyük bağlar kuruluyor ki, hani, 2 sene ben beklemezdim açıkçası.
Harika.
<chuckles>
Evet.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.